الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده وحبيبه ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله وطاعته، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تبارك وتعالى فرض صيام رمضان عليكم وسننت لكم قيامه. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. Muhterem Müslümanlar, Cumamız mübarek olsun. Önümüzdeki çarşamba günü kılacağımız ilk teravih namazıyla 11 ayın sultanı Ramazan'a kavuşacağız. Aynı gece sahura kalkarak oruca niyet edeceğiz. Bizleri bu mübarek aya ulaştıran Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Ramazan'ın kıymetini bizlere öğreten Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Ramazan-ı Şerifimiz şimdiden mübarek olsun. Aziz müminler, Ramazan Kur'an ayıdır. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bu ayda indirilmeye başlanmıştır. Zaman, mekan ve insan vahyin nuruyla Ramazan'da aydınlanmıştır. Rabbimiz Bakara suresinde şöyle buyurmaktadır. Ramazan insanlar için bir hidayet rehberi, doğru yolun hak ile batılı birbirinden ayırmanın apaçık delilleri olarak Kur'an'ın indirildiği aydır. Ramazan bizi Kur'an'ı okumaya, anlamaya ve yaşamaya davet etmektedir. Peki bizler Kur'an'ın ahlakıyla ahlaklanabiliyor muyuz? Onun rehberliğinde örnek bir insan ve Müslüman olabiliyor muyuz? Kıymetli kardeşlerim, Ramazan oruç ayıdır. Oruç bedenimize sıhhat, gönlümüze huzur veren eşsiz bir ibadettir. Günahlara ve kötülüklere karşı bir kalkandır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde şöyle buyurmaktadır. Sizden biriniz oruçluyken kötü söz söylemesin, kavga etmesin. Ona birisi sataşır veya kötü söz söylerse ben oruçluyum desin.
Ramazan bizi tüm azalarımızla oruç tutmaya, her türlü kötülük ve günahtan arınmaya çağırmaktadır. Peki bizler kavgadan, kin ve nefretten, kul ve kamu hakkı yemekten, Müslümana yakışmayan bütün olumsuzluklardan uzak durmaya hazır mıyız? Değerli müminler, Ramazan yardımlaşma ve dayanışmanın zirve yaptığı aydır. Zekat, sadaka ve her türlü infakla geçici dünya nimetini ebedi ahiret kazancına dönüştürdüğümüz kutlu bir zamandır. Yüce Rabbimiz وَمَا أَنْفَقْتُمْ مِنْ شَيْءٍ فَهُوَ يُخْلِفُهُ. Allah yolunda her ne harcarsanız Allah onun yerine yenisini verir buyurmaktadır. Ramazan bizi paylaşmaya, kimsesizlerin kimsesi olmaya, yetim ve öksüzlerin yüzünü güldürmeye davet etmektedir. Peki bizler iftar ve sahur sofralarımızı komşularımızla ihtiyaç sahipleriyle ve kimsesizlerle sevgi ve muhabbet vesilesi kılmaya, yardımlarımızla ihtiyaç sahiplerinin duasını almaya hazır mıyız? Aziz Müslümanlar, Ramazan kardeşliğimizin pekiştiği, birlik ve beraberliğimizin daha da kuvvetlendiği bir aydır. Rahmet ayı Ramazan bizi zulüm altındaki kardeşlerimize el uzatmaya, maddi ve manevi bütün imkanlarımızı onlar için seferber etmeye çağırıyor. Peki bizler elimizden geldiğince mazlumun yanında, zalimin karşısında daha güçlü durmaya hazır mıyız? Kıymetli Müslümanlar, Ramazan hanelerimizi bereketlendiren, camilerimizi şenlendiren, gönüllerimizi huzura erdiren bir aydır. Ramazan her yıl Rabbimize iyi bir kul, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme layık bir ümmet, insanlığa faydalı bir kişi olmanın yollarını öğretmek için gelir. Oruçla takvaya ulaştırmaya, tövbe ile günahlarımızdan arındırmaya gelir. Dargınlık ve kırgınlıkları sonlandırmaya, aramızda muhabbet köprüleri kurmaya gelir. Ramazan anne ve babamızın, eş ve çocuklarımızın, akraba ve komşularımızın gönüllerini yapıp dualarını almamız için gelir. Öyleyse gönüllerimizi, evlerimizi, mahallelerimizi ve şehirlerimizi bu kutlu misafire hazır hale getirelim. Getirelim, getirelim ki Rabbimiz bizden hoşnut olsun. Rabbimizin rızasını kazanmamıza, günahlardan arınmamıza vesile olsun. Hutbemi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisiyle bitiriyorum.
Allah Ramazan ayında oruç tutmayı size farz kıldı. Ramazan gecelerini namazla geçirmek de benim sünnetimdir. Kim inanarak ve sevabını yalnızca Allah'tan umarak, geceleri de yalnızca Allah'tan umarak Ramazan ayında oruç tutup geceleri de teravih namazı kılarsa annesinden doğduğu günkü gibi günahlarından arınmış olur. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam. Sadakallâhul azim. الحمد لله حمد الكاملين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تعظيما لنبيه وتكريما لصفيه. فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أيد كلمة الحق والدين. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Devletimizi ve milletimizi her türlü tehlikelerden muhafaza eyle. Bize dünyada ve ahirette iyilikler ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, ana babamızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz ki sen dualarımızı işiten ve kabul edensin. İbadallah, ittakullaha ve ati'uh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Muhakkak ki Allah adaleti, iyilik yapmayı, yakınlara bakmayı emreder. Çirkin işleri, fenalığı ve azgınlığı da yasaklar. O tutup düşünüp öğüt alasınız diye böylece öğüt veriyor.